Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size PUBG'nin deve güncellemesini göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere deve var burada. PUBG'nin yeni güncellemesi. Arkadaşlar deve yaklaşınca deve ayağa kalkıyor. Şimdi biniyoruz. Burada şurada adam var. Bir saniye. Direkt çıkalım. Deveye zarar gelmesin. Kardeş deveye zarar gelmesin. Deveden bir uzaklaş, gel buraya gel. Tamam. Deveye zarar vermeden. 3 level çantası var. Tamam arkadaşlar. Hemen videoya geri dönüyorum. Arkadaşlar deveye biniyoruz ve gidiyoruz. Altın serap var. Basınca deve hızlanıyor. Zıplayınca deve zıplıyor. Yakında araba geçiyor şu an. Ve malzeme ara özelliği var arkadaşlar. Basıyorsunuz, bunu dakikada bir kullanabilirsiniz. Bir dakikada bir kullanma özelliği veriyor ve yakınlardaki malzemeyi gösteriyor. Bakın arkadaşlar, burada 3 seviye kask varmış. İndik hemen deveden. 3 seviye kask almaya gidiyoruz üst katta. Arkadaşlar buna benzer bir tane daha güncelleme gelmişti 2-3 yıl önce. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve buradaki kaskı alıyoruz arkadaşlar. Burada DPS var. Bir şey aldık ama. Arkadaşlar geri deveye binelim. Deve böyle belli süre oturmayınca oturuyor arkadaşlar. Ben hayatımda deveye bindim arkadaşlar. Mısır'da deveye binmiştim. Hayır, yanlış kullandık. Arkadaşlar özellik bu şekilde. Umarım bu özelliği beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Şöyle deveye göstereyim binerken. Kendinize iyi bakın. Bay bay.